Abi. Hadi içeri gir, Ayaz var dışarıda.
İyiyim ben.
Değilsin iyi mi?
Cenazeden geldik.
<clears throat> Biliyorum biz de başka yerden gelmedik. Ama başka bir şey. Meryem'le mi ilgili? Bu ne? İmzaladı mı? Bunun karşılığında mı kabul etti Fırat?
Her gün kazandığının yarısını bana gönderecekmiş. 5 lira, 10 lira. Ne çıkarsa dedi.
Benle de içeride acayip acayip konuştu. Veda diyormuş gibi. Burcu seninle konuşacakmış dedi. Bu muymuş?
Hı hı.
Ne hı?
Buymuş işte.
Sen bunun yüzünden mi böylesin? Yeme abi beni, düzgünce söyle işte.
Adını bilsem diyeceğim de.
Ne olduğunu biliyorsan adını da biliyorsundur. Hadi bana da iyi gelir. Başka bir şey konuşmuş oluruz.
Biz yani böyle itiraf gibi bir şey oldu. Yani yakınlık gibi.
Bu da annemin vasiyeti. Haklı çıktı yani.
Olmaz.
Neden?
Sevinç'in katilini saklıyor o. Onun yüzünden intikamımı alamadım ben. O sakladığı, kolladığı her kimse onun yüzünden kaç kere canımız yandı. Bir düşün.
Bahçe yüzünden bence. Biz de Burcu'yla tam şurada yakınlaşmıştık. Olmadı. Tamam, ters ters bakma öyle. Son canımla şaka yaptım işte sana.
Meryem yok artık hayatımızda.
Neden?
Öyle istedi.
Neden?
Bizi koruyacakmış.
Allah Allah. Onu kim koruyacak? Olmaz öyle şey.
Öyle istedi.
Saçma sapan konuşmasın. Ben konuşurum onunla. O artık benim kardeşim.
Sakın hiçbir şey yapma. Gitmesi daha iyi. Biz diye bir şey yok. Olmaz.
Vay be.
Ne? Ne bakıyorsun?
Bu bir milat. Onu izliyorum abi. Abim ilk defa korkuyor. Dur bozma da rahat rahat izleyeyim.
Saçma sapan konuşup canımı sıkma. Neden korkacağım ben?
O neden korkup senden uzak duruyorsa ondan. Hani diyorsun ya adını bilsem söyleyeceğim diye. Ben sana söyleyeyim abi onun adını. Onun adına aşk deniyor. İkiniz de o kadar çok korkuyorsunuz ki adını bile ağzınıza alamıyorsunuz.
Buyurun, afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Ona bir şey olacak diye aklım çıktı güçlü.
Siz bir şey ister misiniz?
İyi misin?
Bir şeyim yok.
Ama olabilirdi. Dün gece aramızdakilerden sonra oldu bu.
Ne dün gece, ne de başka bir zaman bizim aramızda bir şey olmadı.
O herifi hemen çıkar oradan.
Korkuyorsun.
Yorgunum. Daha da fazla yorulmak istemiyorum. Lütfen git.
Ben gidince sorunların çözülecek mi?
Çözülecek.
Gözlerini kaçırma. Bak, söyle. Beni görmek istemiyorsun. Sen istemiyorsun öyle mi?
Evet. Seni görmek istemiyorum. Dün de söyledim.
Canın tehlikede olduğu için geldim. Başka bir şey için değil.
İstenmediğin yerde duracak biri değilsin sen. Kendini bu duruma sokma bence.
Gerçekten istemediğimi düşünsem burada durmam. Sen bize annemin emanetisin.
Ben kimsenin kimseye emaneti falan değilim.
Ama ben sana sahip çıkmak zorundayım. Ben sebep olduysam.
Saçmalıyorsun. Her şey senin yüzünden değil.
Meryem, dün aniden karşıma geçip artık görüşmeyeceğiz diyorsun. Bana doğru attığın ilk adımda başına bunlar geliyor. Ne düşünecektim? Sana bunu yapan kimse onu bulacağım.
Hemen çık buradan. Hemen. İster kabullen, ister kabullenme. Gururuna nasıl yedirirsin bilmiyorum ama seni hayatımda istemiyorum.
Hala çıkmadı mı o herif?
Güneş. Tanıdın mı beni? Biz seninle dertleşirdik hep. Hatırladın mı? Annemden sonra. Ben anlatırdım. Sen dinlerdin. Kimseye de söylemezdin. Ben yine bilmiyorum ne yapacağımı. Belki sen dinlersin beni. Olur mu? Çok canım yanıyor. Ne yapacağımı, nasıl dayanacağımı bilmiyorum. Ama yok. Yapamam. Hem onca sır var aramızda. Ona söyleyemediklerim var. Çok tehlikeli. Ben onu tehlikeye atamam. Ama ona bir şey olursa dayanamam ki. Ben seviyorum onu. Ne işin var senin burada?
Savaş git lütfen.
Neden korktuğunu biliyorum.
Lütfen.
Abi ben... Gerisini de kendin hallet.
Nerede o herif? Ha? Nerede o herif?
Git buradan.
Burada. Gel. Kendini fena açık ettin savcı. Buradan sonra işler değişti.
Sakın yapma.
Meryem'le sadece iş ilişkin yok. Artık anladık. Bakalım buradan nasıl yırtacaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.